Ne oluyor? Arkadaşlar Mini World'ü yeniden yüklememin önerisi... Ya oğlum, reklamlarınıza da sıçacağım. Reklamlarınıza da sıçacağım. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar Mini World'ü yeni yeniden yüklemem min şey e, yüklemem diye mesaj geldi. Onu attım ben. Açalım. Mini World. İki saat sonra. Allah'ım çıldıracağım, burada kaldı. otuz üçte kaldı be. Heh. Devam ediyor. üç yüz dakika, üç yüz değil de altmış dakika sonra. Ellerim yanıyor. Ellerim yanıyor. Ellerim yanıyor. Ellerim yanıyor. Ellerim yanıyor. Ellerim. Farklı şarkı. <coughs> Mida zu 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 zu. Mida aksosos niyam niyam niyam. Mida zu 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 zu. Hiç dememişim. Hiç dememişim. Boğazım, boğazım kurumuş. Biliyorum. Tabletim bu arada önde. <laughs> Tabletimden videolar izlemem. Ne saçma.
He, tamam tamam yüklendi. İzin ver, izin ver. Sus! Sus! Başa saralım. Ah. Al çok. Özlemişim kendimi. Yay. Heh, çok az be. Tamam. Bu daha da az. Çok çok. Tamam, bu yeterli. Ne alaka lan? Ne oluyor diye öptüm. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş. Yine evine başladım. Wow. Boya kutusu. Şarkı çok güzelmiş be.
Git lan. Git. Continue. Bu ne be? Ay nerede? Hiçbir yerde. Ne troll yemez. Gel abi. Gel kanki. Aç oğlum. Brawler Fire. Kardeşim ben ateşlendim diyor. Çıktı be. Nasıl? Hmm. Bitmesi kaç dakika? Bitmesine <coughs> bitmesine ee, ee, tamam. Dur sayıyorum. yedi yerine kaç geldi? yedi yerine bir gelmedi. bir yerine dört gelmedi. Tamam. Kırılıyor. Aa bitti. Dur lan. Tamamlamadı. Ya yine arkadaşlar burada full versiyon ve normali yapmış. Yeah. Ay iki tane. <laughs> Arkaya böyle müzik eklesem. Önerir. Ha. Geldi. Selamünaleyküm. <laughs> Problem geldi.
Ben bunu giyeceğim, troll yapacağım. İşi bekliyorum. Aha. Ben kaç yüksektim? Roller is fire. Kardeşim yanıyorum. <clears throat> Arkaya da ben de koyayım. Tamam. Abi ne alaka? Hiç kimse oynamaya diyor. Error, error, error. Dur bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Bir saniye. Sakar. Sakar. Sak sakar. Ben buradan start versiyon, full versiyon. One hour yazmalıyım. Bir hour yani bir saat. Kayol <laughs> ne yazmadım? One hour bir saat. Yok. Aha press press start. One hour. Uzun. Ses. Ne oluyor? He. Ya oğlum. Kapat şunu. Herkes noob be. Ye şunları. Ya oğlum kömür değil, kömür değil.
Giremezsin ki. Orası benim yerim. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bir videomuzun sonuna geldik. Haydi bay bay. Odayı da kapatalım. İlk önce odayı kapattık. Haydi bay bay.